Gülşen Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Gülşen Hanım, İSHAKOĞLU TEKSTİL olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Ancak öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Gülşen İshakoğlu kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Evet, 99 yılından bu yana ben bu işin içerisindeyim.
Hı hı.
Eşim tabii ki de daha öncesinden 94, 93 o yıllarda başlamış bu işe.
Hı hı.
Sonrasında çalışma süreçleri işte fabrikalar, o dönemler.
Hı hı.
Arkasından böyle bir yer açmaya karar verdik kendimize.
Evet.
1,5 yıldır bu işin içindeyiz.
Hı hı.
Kendi çapımızda.
İSHAKOĞLU TEKSTİL olarak.
İshakoğlu, evet, İSHAKOĞLU TEKSTİL olarak kendi çabalarımızla bugüne kadar gelebildik.
Evet, üretici bir işletme firma olarak da Yomra'da devam ediyorsunuz.
Ama aynen devam ediyoruz.
Peki efendim, İSHAKOĞLU TEKSTİL olarak nasıl bir hizmet sunuyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Nasıl bir... Şimdi şöyle, yurt dışında çalışıyoruz.
Hı hı.
Gerektiğinde fason işi, gerektiğinde finişli iş olarak çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yurt içinde de sadece hani belirli yerlere kendi üretimimizi kendimiz kesip, kendimiz biçip, kendimiz dikerek gönderiyoruz.
Hı hı. Evet.
O daha çok yeni başlayan bir durum.
Hı hı.
Onun öncesi ama yurt dışına.
Yurt dışı fason üretim.
Yurt dışı kesinlikle evet devam ediyor. Yani bazen çok aralıklı olarak, yani hani çok sık değil ama ara ara finişli olarak gönderiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Yani bir firmanın siz burada fason üretimini yapıyorsunuz.
Evet.
Hollanda menşeli bir firma.
Evet.
Kalıplar, kumaşlar, her şey size yönlendiriliyor.
Evet. Evet.
Burada da atölyede, makinelerde dikimi yapılıp ona göre yurt dışına ihracat yapılıyor.
Aynen. Aynen.
Finişi olarak işlediğinizde kendi bünyenizde, kendi kalıplarınız, kendi tasarımlarınız, kendi kumaşlarınızdan dikip elde etmiş olduğunuz ürünleri de firmalara bu şekilde bir tedarik sağlıyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Evet.
Peki efendim, hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz?
Yani ben kendim olarak da tabii ki de ustam olarak, elemanlarım olarak, çalışanlarımız olarak, yani ben Kesinlikle yani kalitesi son derece iyi olmalı benim işimin.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Yani çok önem vererek çalışıyoruz bu konuda.
Hı hı.
Yani isterim ki her şey tam takır olsun.
Evet.
O şekilde ilerlesin. Çünkü yurt dışı bizim için çok güzel bir yer.
Hı hı.
Yurt içinde hani bu kadar dikkate alınmıyor maalesef ki.
Evet.
Ama yurt dışında yani en ufak hatalar bile hani burada hata olarak görünmese de orada hata olarak görünüyor.
Evet. Evet, sonuçta nihayetinde bu ürünler bir kalite kontrolden geçiyor, defalarca geçiyor.
Kesinlikle.
Oradan gelecek olumsuz bir geri bildirim de buradaki tabii ki olumsuzluğa sebebiyet gösterir.
Kesinlikle.
O yüzden de dikim kalitesi çok önemli.
Dikim kalitesi çok önemli. Yani hani bir hata diğer hatayı maalesef ki doğuruyor.
Evet.
Doğurmaması için de baştan o hatanın olmaması gerekiyor.
Olmaması gerekiyor. Çok dikkatli olması gerekiyor.
Yani bizim de evet amacımız o.
Hı hı.
Hataların olmaması ya da en az seviyeye indirilmesi.
Evet.
Yani o şekilde çabalayarak gidiyoruz.
Hı hı.
Şu anda güzel gidiyoruz.
Ne güzel.
Ama tabii ki de bu demek değildir ki hani hiç mi tökezlemiyorsunuz? Tabii ki de tökezlediğimiz noktalarda oluyor.
Yani muhakkak ki bazen o aksaklıklar olabilir.
Oluyor. Oluyor ama evet.
Ama bunları tolere edebilmek, anında hızlı çözüm üretebilmek çok önemli.
Evet. Yani şimdilik bu şekilde ilerliyoruz.
Hı hı.
Umarım da gerisi de gelir.
Tabii dikim kalitesinin olduğu kadar da termin süreleri de çok önemli. Eğer yurt dışına ürün sevkiyatı hangi gün hangi saatte yapılacaksa o zamana bağlı olarak da burada dikkatli bir şekilde, sorunsuz bir şekilde ürünlerin hazırlanıp paketlenip ona göre de ihracatçı firmaya verilip buradan sevkiyatı yapılması, bu termin süreleri de çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Aynen o şekilde.
Peki efendim, firma olarak ayrıcalıklarınız nelerdir? Sektör olarak yalnız değilsiniz. Birçok işletme varken sizin gibi hizmet veren, sizi diğerlerinden bir adım öne çıkartan unsurlar nelerdir? Yani neden özellikle insanlar ya da firmalar İSHAKOĞLU Tekstil'i tercih etmeli?
Neden? Kadın işletmeci olduğum için birinci sebep.
Hı hı. Evet.
İkinci sebep, ben aile ortamını çok seven bir insanım.
Hı hı.
Kesinlikle bünyem altında olan herkes, yani benimle birlikteyken o aileyi hissetmeli, hissettirmeliyim de.
Evet. Evet. Evet.
En büyük ayrıcalığım bu.
Evet.
Onun dışında hani maddiyat açısından dönersek, yani bence yani sigortası, yemeği, çayı, servisi olduktan sonra bence bir iş yeri mükemmeldir.
Evet.
Maaşı asgari ücret veya hani üzeri olduktan sonra sorun olmadıktan gayrı bana göre normal.
Hı hı. Evet.
Ben öyle görüyorum.
Evet. Yani diyebilir miyiz? Yani buradaki işin akışı yanınızdaki çalışan insanların mutluluğuna bağlı.
Kesinlikle.
İnsanları buradaki bu işte maaş olsun, yemeği içmesi, maaş ödemesi olsun. Hani insanlar bu konuda burada mutlu olduğu zaman evet yapılan iş de bir o kadar güzel ve kaliteli çıkacak.
Evet.
Bu kaliteden dolayı da insanlar dışarıdaki firmalarda sizi tercih ediyorlar diyebiliriz.
Evet.
Yani siz tercih edilmenizin en büyük Sebebini yanınızda çalıştırmış olduğunuz personelinize bağlıyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Tabii buradaki makinelerin işte sistem olarak son sistem, en son makineleri de burada kullanıyorsunuz.
Aynen, yani makinelerin kalitesi de çok önemli.
Çalışan profesyonel bir kadroyla burada çalışıyorsunuz.
Evet.
Özellikle de kadın istihdam burada sağlıyorsunuz ve onlara da bu özlük haklarını sağladığınız için herkes mutlu olarak burada çalıştığı için de tercih ediliyorsunuz diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Peki efendim, önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektör adına hedefiniz nelerdir?
Yani aslında benim kendi hedeflerimin arasında kendi çizimimi kendim yapıp, kendim model, yani hani çıkarttığım modeli kendim marka olmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani hedefim o.
Evet. Kendinize ait bir marka çıkartıp kendi tasarımlarınızı kendi...
Aynen. Kendi markam, kendi yani kendime dair, yani ben bulmalıyım, yani hani o tasarımı ben kendim üretmeliyim.
Hı hı. Evet.
Benim ürettiğim şekilde de üretimden çıkmalı.
Evet.
Yani hedefim o. Daha büyük düşünmüş oluyorum herhalde bu şekilde ama yani ilerleyen günü, yani hani zaman, ay, yıl artık onu bilemiyorum ne şekilde olur ama hedefim o.
Evet. İlerleyen zamanlarda neden olmasın? Evet.
Daha ileriye gitmek, kendimi marka yapmak.
Hı hı. Evet. Peki efendim, burada ağırlıklı olarak üretimde yapılan işler nelerdir? Hani kadın dış giyim üzerine.
Kadın dış giyim. Evet, kadın dış giyim. Bunun içerisinde pantolon, gömlek, elbise, bluz, etek,
Hı hı. Evet. Ceket gibi.
ceket. Bunlar şu anda bu şekilde ilerliyoruz.
Evet.
Ama
Yani palto, kaban mesela gelecek olan taleplerde de aynı şekilde eğer üretim yapılması gerekiyorsa, karşılıklı anlaşma sağlanırsa o tür ürünlerin dikimlerini de burada girilebilir.
aynen, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki efendim, son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? İşletmeniz hakkında önerileriniz olur mu? Kısaca alabilir miyiz?
Yani İSHAKOĞLU Tekstil'de benimle birlikte çalışmak isteyen herkese bu kapı açık.
Evet.
Kesinlikle de boş çıkmazlar.
Hı hı.
Ben bunu söylüyorum. Yani elimden geldiğince de insanlara bir şeyler katmayı seven bir insanım.
Evet. Evet.
Yani karşımdakini asla ve asla hani küçük, büyük, yaşlı, genç diye de hayatta ayırmadım bugüne kadar.
Evet.
Muhakkak bir şeyler alırım.
Evet.
Ben bekliyorum ya. Yani genç olan bütün arkadaşlarımızı İSHAKOĞLU Tekstil'e bekliyorum.
Evet. Tabii ki sizi bilenler biliyorlar ama bilmeyen izleyicilerimiz için bizde sektöre ilgisi ve ihtiyacı olan herkesi Yomra, Trabzon'da bulunan İSHAKOĞLU Tekstil firmasına biz de buradan davette bulunmuş olalım.
Becerisi olan. Evet.
Vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetten ötürü, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı da çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.